Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Europa Universalis 4 Extended Timeline modunu oynayacağız. Moddan size kısaca bahsedeyim. Mod 58 yılından başlayıp günümüze kadar gelen bir mod. Normal oyunun orijinal halinde bildiğiniz üzere Rise of the Ottomans'tan başlıyor olması lazım ve French Revolution'da sanırım bitiyor olması lazım. Fakat bu mod dediğim gibi şöyle zaten bu ilk gösterdiği yer Roma İmparatorluğu, yani 58 yılından başlıyor. Neredeyse milattan itibaren. Bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Size günümüz haritasını da göstereyim. Bugün oynayacağımız zaman dilimi bu olacak. Günümüz Türkiye'sini oynayacağız. Bu şekilde. Bu modda zaten Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden itibaren başlıyor. Burayı size kısaca anlatayım. Bu zaman tarihinden başlarsanız eğer, tabii ben burada daha gözükmüyor fakat tarihini ayarlayarak Hunlarla oynamaya başlamıştım. Bir süre sonra Roma İmparatorluğu isyanlardan dolayı, iç isyanlarından dolayı parçalanıyor. Ve bu şekilde oyun devam ediyor. Günümüz Türkiye'sine geçelim. Biraz daha size oyun içinde modun içeriklerinden bahsedeceğim. Bu şekilde seçerek başlayabiliriz. Seriyi Avrupa Fethi, Avrupa ya da Avrupa Asya Fethi olarak sonlandırabiliriz. Eğer çok hızlı giderse ki bu günümüz zamanında, modun günümüz zamanında oyun çok hızlı ilerliyor. Sebebini de size hemen anlatayım. Şu şekilde. Gördüğünüz üzere teknoloji level'ları 89'da. Kaçta bitiyor ondan emin değilim. 99 olabilir. Tam emin değilim. Bu yüzden size şöyle institution'ları da göstereyim. Yani writing, yani 3600 milattan önce 3600 yılından. Bu zaten oyunun ilk başında size verilen şey. Daha sonrasında 50, 100, 150, 250, 300 şeklinde 50 yılda bir arayla institution'lar geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam eğer 100 yılda bir de olabilir. Her neyse. Bu yüzden çok fazla institution ve çok fazla teknoloji level'ı olduğu için toprak core'lamak ve savaştan toprak demand etmek çok ucuza geliyor. Toprak core'lamak da çok kısa sürüyor. Bu yüzden günümüz modunda oyun hızı bayağı bir akışkan oluyor, bayağı bir hızlı oluyor. Bu yüzden serinin gidişatına göre ne yapacağımıza karar verebiliriz. Zaten bir yerden sonra gördüğünüz üzere Türkiye en güçlü ülkelerden biri şu an Avrupa'da. 70K ordusuyla. Biraz sadece teknolojide geriyiz. Şu şekilde mesela bak, Polonya'ya bakabilirsiniz. Ordusu 49K, 13K manpower'ı var. Yani onlardan, Polonya'dan çok daha öndeyiz. Zaten Balkan ülkeleri olsun. İlk hedefimiz bu kısımlar olabilir ya da Arap Yarımadası'na inebiliriz. Onun dışında şu şekilde size decision'ları gösterebilirim. Mesela burada Ruler Policy to Inspire the Soldiers. Bunun bize verdiği buff şu şekilde oluyor. Sizin ülkenizin başındaki lidere şu an görüyorsunuz. 2, 4, 4 şeklinde. Buradan yapacağınız seçimlerle bir military skill vererek 10 moral, ordu morali ve 5 disiplin alabiliyorsunuz. Bunu almak mantıklı çünkü genellikle savaşlarla geçecek. O yüzden onu alabiliriz. Bu şekilde diplomat ve diplomatic relation veriyor. Bir diplomatik skill vererek liderinizden. Burada Land Leader Shock ve artı bir lider alabiliyorsunuz. Artı bir misyoner ve %1 misyoner gücü. Bunu almanın çok bir mantığı yok. Birazdan size din ekranında açıklayacağım. Çünkü ülkenin dini seküler olarak gözüktüğü için din değiştirme gibi bir mekaniği yok şu an. Ha, tabii ki de onu da değiştirebiliyorsunuz buradan sekülerlikten çıkarak. Burada National Unrest ve Stability Cost Modifier alabiliyorsunuz. Yani National Unrest'e çok gerek kalmıyor. Çünkü sekülerizmin verdiği buff'lardan dolayı. Trade Efficiency ve Global Trade Power alabiliyorsunuz. Gene bir diplomatik skill vererek. Burada da şu şekilde iki stability olduğunuz zaman sekülerlikten çıkıp normal İslam dinine döndürebiliyorsunuz ülkenin dinini. Avrupa Birliği'ni şey yapabiliyorsunuz. Ortadan kaldırabiliyorsunuz. Avrupa Birliği'ne girebiliyorsunuz. Space program, yani uzay programı var. Bunu bir önceki oynadığımda buraya kadar ilerlememiştim. Sanırım bunu açtığımız zaman ileride bize daha farklı decision'lar ya da seçenekler açıyor önümüze. O yüzden tam emin değilim. Ama seri oraya kadar giderse tabii ki bunu açıp da görebiliriz. Ee, Bu yanlış hatırlamıyorsam zaten oyunun orijinal halinde de olması lazım. Ama tam emin değilim. Nükleer silah üretebiliyorsunuz bu şekilde. Size buff'lar veriyor. Şimdi şu şekilde din kısmını göstereyim size. Burada Enforced Cultural Assimilation var. Bu dini değiştiremediğiniz için şu an göreceksiniz sekülerliğin buff'ları ve debuff'ları olarak. Eksi 1000 Missionary Strength verdiği için din değiştiremiyorsunuz hiçbir şekilde. Din değiştiremediğiniz zaman da kültür değiştiremiyorsunuz normal olarak. O yüzden kültürü değiştirmek istediğimiz zaman buraya basmamız gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam kültür değiştirme kısmı bu şekilde buradan yapılıyor olması lazım. Daha sonrasında ya bunun tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Fakat bunu açtığımızda bu buff'ları veriyor bize. Bu parlamento ile alakalı. Çok emin değilim bunun ne olduğundan. Bu zaten oyunun kendi normal orijinal halinde var. Bu da yanlış hatırlamıyorsam eğer olmayacak bir şey. Çünkü din değiştiremediğimiz için, yani şöyle göstereyim. Ankara'nın dini Sünni olarak gözüküyor. Sekülerlikten zaten değiştiremediğimiz için yanlış anlamadıysam eğer bu da açılmayacak bir seçenek diye düşünüyorum. Estate'lerden bu şekilde bunları alabiliriz. Workers'ta alabiliriz. Ve National Tax Modifier alabiliriz. Diğerlerini de ilerleyen zamanlarda ayarlayabiliriz. Şu şekilde hemen bir tane. Şimdi size başka bir generali göstereceğim. Bu şekilde ordunun başına da koyabiliyorsunuz. Mekaniği olarak alabiliriz. Tamam. Daha sonrasında ben de biraz oyunu hatırlamaya çalışıyorum. Bir süredir ben de oynamamıştım. Ideas'tan Religious Ideas'ları çıkarabiliriz. Buradan bir tane daha. Bu Order Ideas çok güzel bir idea grubu. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunu alabiliriz bu şekilde.
Evet, kaleleri yıkabiliriz. Çünkü şu şekilde çok fazla institution ve çok fazla teknoloji level'ı olduğu için inanın şu iki level'lık kaleler normal topraktan hiçbir farkı yok. Hem de hiçbir farkı yok. O yüzden bunları tutmak bize boşu boşuna masraf olacak. Sadece şu geçişlerde ve başkentte kalan kaleleri tutabiliriz. Onun dışında tutmaya hiç gerek yok. Bu şekilde ilk seferimizi Yunanistan üzerine gerçekleştirebiliriz. Rusya'ya improve atarak, yani Rusya'yı eğer arkamıza alabilirsek bir ally olarak çok işimize yarar. Çünkü gerçekten çok güçlü bir ordusu var. Bu şekilde Rusya'yı yanımıza alarak çok güzel, çok rahat edebiliriz aslında. Bir saniye, hemen oyunun sesini açalım. Evet. Ya dediğim gibi mod zaten çok hızlı bir şekilde ilerleyen bir mod. Normal oyunun kendi orijinal halinde İran büyüklüğündeki bir toprağı kesinlikle tek seferde alamazsınız. Yanlış hatırlamıyorsam İran büyüklüğündeki bir toprağı tek seferde alamasak bile bu mod içerisinde, ya en kötü ihtimalle iki savaşta aradan çıkarabiliriz. Belki tek seferde bile alıyor olabiliriz. Tam hatırlamıyorum çünkü en son oynadığımın üzerinden bir süre geçmişti. Fakat dediğim gibi mod çok hızlı ilerleyen bir mod. Birazdan zaten siz de göreceksiniz. Bakalım. Kendine güzel elaylar çıkarmış. Suriye, İtalya ile Irak, Gürcistan'la birlikte. Zaten emperyalizm olduğu için hiçbir ülkeye savaş sebebi belirtmeden direkt savaş açabiliyorsunuz. O yüzden çok da zor olmuyor açıkçası. İran'a savaş için erken olabilir belki de. Biz Irak'tan başlayabiliriz. Bakalım, poliçe ekleyebiliriz.
Daha sonrasında açılacaklar olanlar için de bırakıyorum. Çünkü dediğim gibi Fort Defense hiç gerek yok. Kalelerin çok bir anlamı kalmıyor bu modun içerisinde. Advisor Cost ve Yearly Corruption alabiliriz. National Tax Modifier. Güzel. Evet, bu da güzel. Diğerleri kalsın şimdilik. Buradan bu arada görebilirsiniz bu şekilde. Çok fazla siege ability olduğu için kale fethetmek çok kolay bir hale geliyor. Çok fazla bir mission tree'si yok. Diğer ülkeler için de yok diye biliyorum. Diğer ülkeleri daha oynamadım fakat. Bu şekilde normal standart bir mission tree'si var. Trade konusunda çok bir bilgim yok bu oyunla alakalı. Yani trade mekaniğini ben daha çözebilmiş değilim. O yüzden trade kısmına çok girmeyeceğim. Oyun bizi nereye götürüyorsa o konuda öyle devam etsin. Dediğim gibi çok bir bilgim olmadığı için. Rep alabiliriz. National Unrest'imiz gayet normal seviyede. Alsak aslında alınabilir çünkü savaş esnasında isyan yememek için çok da mantıksız değil. Yani Seize Land atabiliriz. Rival alabiliriz kendimize. İran. Irak'ı alalım. Irak'la birazdan savaşa gireceğiz. Daha sonrası için Suudi Arabistan'a da alabiliriz. Tamam. Tamam. Buralar core mu? Core. Evet. Tamam. Evet. Oyuna başlayabiliriz artık yavaştan. Bir orduyu buraya yönlendirelim. Diğer ordumuzu da Gürcistan'a yönlendirelim. Umarım farklı ally almamıştır. Evet. Gördüğümüz üzere almamış. Savaşı açabiliriz. Çok kolay bir savaş olacak zaten. Göreceksiniz. Zaten çok fazla bir ordusu yok. Ordumuz kat kat onlarınkinden daha güçlü. Gördüğünüz üzere çok çabuk bir şekilde kaleler fethediliyor.
Direkt Gürcistan'ı aradan çıkartabiliriz. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde toprak alabiliyorsunuz. Hatta buradan tek seferde Gürcistan'ı bile aradan çıkartabiliriz. Wipe yerse çok güzel olur bizim için. Evet. Orduyu şu an dağıtabiliriz. Gürcistan'ı da çıkaralım hemen aradan. Irak Savaşı bu şekilde bitmiş oldu. Zaten göreceksiniz çok çabuk bir şekilde ilerliyor oyun. Rusya Ukrayna ile savaş halinde zaten. Bir süre sonra şu şekilde oluyor. Zaten büyük devletler küçük devletleri yuttuğu için genelde büyük olan devletler kalıyor oyunun içerisinde. Orada biraz oyunumuz yavaşlarsa yavaşlayabilir ya da küçük devletler büyük devletlerle çok ittifak haline girerse yani oyunumuzun yavaşlayabileceği bir o kısım var sadece. Fakat onun dışında dediğim gibi çok hızlı geçecek oyun. Zaten şimdiye kadar az çok oyunu bilen, oynayan varsa anlamıştır. Irak'ı direkt alabiliyoruz. Buradan Gürcistan'ı da çıkarırız aradan. Evet, savaşı bitirebiliriz.
Ayrı P satıp parasını da alabiliriz. Uğraşmaya gerek yok. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Core ben size göstereyim hemen. Core'lamak çok ucuz ve çok hızlı sürüyor. Göreceksiniz zaten. Alan. Savaştan kalan ordular. Suudi Arabistan'ın Katar ve Pakistan gösteriyor. Belki onlara yetmeyebilir şu anlık gücümüz. Alalım. Corruption'ımız core'lamadığımız için artıyor. Buradan kimi rival alabiliriz? Gördüğünüz üzere Suriye Lübnan'a savaş açmış. Lübnan Yunanistan'la ittifak. Ya Suriye'nin işte bu şekilde gördüğünüz üzere çok güçlü ally'ları olduğu için o yüzden daha Suriye'ye gidemeyeceğiz. Azerbaycan'a bir savaş açabiliriz. Çok istememekle birlikte. Diğeri Özbekistan'dı sanırım. Evet. Azerbaycan'a bir savaş açabiliriz. Zaten çok fazla bir ordusu yok. Direkt aradan çıkartabiliriz. Savaş olmayacak. Diğer orduyu da muhtemelen İran bize geçiş vermeyecek. Evet. Rusya'dan, Kazakistan'dan alarak geçebiliriz. Zaten çok bir ordusu yok Özbekistan'ın. Kalabilir, problem değil.
İçin bizden diplomatic power istiyor. Deneyelim, yanlış hatırlamıyorsam eğer bu şekilde kültürü değiştiriyorduk. Governing kapasitemiz ne kadar? Güzel. Yeterli seviyede. Buna da toprağını alamayacağımız için para ve war rep alabiliriz. <clears throat> Gördüğünüz gibi İran Ermenistan'ı almış. Biraz daha ordumuzu basarsak, güçlendirirsek eğer Rusya'yı yanımıza çekebiliriz. Çok da güzel bir müttefik olur bizim için. Çok da uzak değiliz o görev içinde. Ondan sonra muhtemelen başkentini aldıktan sonra bu savaş biter. Evet, war rep. Bunu da alabiliriz. Güzel. Azerbaycan savaşını da bitirelim. Buradan ilerleyebileceğimiz, seçebileceğimiz biri. Belki Mısır olabilirim ama Mısır'ın da ordusu çok fazla değil aslında.
Bulgaristan. Bulgaristan'a, evet, Bulgaristan'a savaş açabiliriz. Kosova var arkasında. Burada da Romanya var. Romanya'nın çok büyük bir ordusu yok. Bu şekilde Balkanlara doğru da ilerleyebiliriz. Gayet de güzel olur. Rusya-Ukrayna savaşı da birazdan bitecek. Bulgaristan almak çok kolay olacak. Zaten çok bir ordusu yok. 9K'lık bir ordusu var. Kosova'yı almak için buradan Makedonya'ya savaş açacağım. Greece ve Romanya geliyor. Çok güzel. Ya, tam istediğimiz şey olur bizim. Çünkü Yunanistan'a bu şekilde savaş açamayacağız. Agresif Expansion'a bakmadım ama zaten doğu tarafına gittiğimiz için batıdaki Agresif Expansion'ımız çok pek değildir. Bunu nereden bakıyorduk? Evet. Batı'da pek bir koalisyonumuz yok. Bulgaristan'la başlayabiliriz. Dünyaya bakalım. Dünyada işler ne durumda? Moğolistan, Malezya, Bangladeş. Ve Avrupa'da çok hızlı geçmiyor şu an. En son oynadığım evde Amerika, Kanada'yı ve Meksika'yı almıştı. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Buradan bu şekilde oyunumuza devam edebiliriz. 5 corruption çok.
Bu Republican Tradition bir oyun, ya oyunun orijinal halindeki legitimacy olarak geçiyor. Yani ismini değiştirmişler sadece. Verebiliriz. Bakalım. Bunu ekstra eklemişler. Oyunun ilk milat zamanında, yani Roma İmparatorluğu'ndan beri ilk başladığınız anda zaten road olarak açık oluyor. Daha sonrasında bu şekilde farklı şeyler açılıyor. Bunları yapmak çok mantıklı. Hem ucuz hem de ekonominize iyi katkı veriyor. Ayrıca Friendly Movement Speed'i vermesi de çok önemli. Bir yerden sonra çok önemli oluyor gerçekten. Çok geniş topraklara ulaştığınız için gerçekten fazlasıyla lazım oluyor. Bulgaristan'a savaş açalım. Bunu yaparsak Rusya'nın etkilenmesi çok iyi değil. Evet, sanırım Rusya'yı ally olarak alamayacağız gibi duruyor. Belki ilerleyen zamanlarda bakabiliriz. Kosova'yı da hemen çıkaralım aradan. Gördüğünüz gibi direkt zaten kaleler düşüyor. Hiçbir anlamı yok kale bulundurmanın. Sadece böyle geçişler.